Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yepyeni yine Catnap animasyonlarını izleyeceğiz. Ama bu sefer Catnap versus Among Us animasyonlarına bakacağız. Among Us'lar mı kazanacak yoksa Catnap'ler mi? Hadi o zaman video başlıyoruz ama video başlamadan önce şu an izlensen hemen aşağı taraftan video like atmayı ve aşağıdan kırmızı abone ol butonuna basıp kanala abone olmayı sakın ama sakın unutma. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, Among Us versus Catnap animasyonlarımız başladı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Smile Curtis diye gülen canavarlar var biliyorsunuz ki. Evet, gülen canavarlar versus Among Us'lar. Aha, bakın gülen canavarlar birilerini yiyorlar arkadaşlar. Aa, Among Us'lardan birini yemiş. Beyaz Among Us'ı yemiş arkadaşlar. Bakın şimdi Among Us'larla gülen canavarlar kavga ediyor. Ama arkadaşlar Among Us'lar daha güçlü bakın. Evet, gülen canavarların hepsini şu an öldürdüler bakın. Ve oradaki kilidi alıp kutuyu açtılar. İçinden, aa, içinden arkadaşlar bakın Poppy Playtime'deki o iki tane el var ya, onlardan çıktı gördüğünüz gibi. Uzayan eller çıktı. Evet, yeni bölüme geçtiler şimdi. Bakalım. Oo arkadaşlar tuzak var. Bakın. Aa, Miss Delight geldi. Miss Delight tuzak kurmuş bakın Among Us'lara. Arkadaşlar Among Us'lar Miss Delight'ı da şu anda dövüyorlar. Aa, bir şey oluyor Miss Delight'a. Oo, evrim geçirdi, daha çok büyüdü. Daha çok büyüdü şu anda. Arkadaşlar Among Us'lar öl üçünü de şu an öldürmek üzere. Miss Delight bakın. Hayır arkadaşlar, ma mavi Among Us'ı öldürdü. Evet, mavi Among Us öldü. Aa, arkadaşlar bakın o şeyine çaldılar, gördünüz mü? Uzayan ellerini çaldılar Miss Delight'ın. Evet, Miss Delight'ı kendi silahıyla vuruyorlar. Çok az canı kaldı, çok az. Hayır arkadaşlar, onu tuzağa çektiler. Among Us'lar ne kadar zeki ya. Gördünüz mü? Onu tuzağa çektiler ve tuzağa düştü o da. Ve kaza bu bölümde Among Us'lar geçti. Evet, şimdi sırada hangi bölüm var? Sırada Catnap'le ne zaman karşılaşacaklar merak ediyorum. Çünkü daha Catnap'le... Aha, yine gülen canavarlardan biri geldi. Olamaz arkadaşlar. Aa, o deliklerden gülen canavarlar çıkıyor. Aa, hepsi çıktı bakın. Bütün gülen canavarlar çıktı şu anda. Arkadaşlar Among Us'ların hepsini yedi. Aa, Dog Day geldi. Aa, Dog Day de yardım ediyor arkadaşlar. Dog Day Among Us'lara yardım ediyor. Ama Dog Day gördüğünüz gibi ortadan ikiye bölünmüş. Çünkü Dog Day'in bacakları yok biliyorsunuz ki, bacakları kesildi. Aa, bir şey oldu. Aa, Dog Day'in içine girdiler. Olamaz. Arkadaşlar gülen canavarlar Dog Day'in içine girdi ve... Hayır. Yeşil, yeşil Among Us ölecek mi acaba? Kaçın kaçın kaçın. Arkadaşlar ha, kilidi açtılar. Oradan ne çıktı? Oo, daha güçlü bir silah çıktı bakın. Daha güçlü bir silah çıktı.
Ve evet, Catnap de mi öldü? Aa, Dog Day'i de öldürüyoruz. Hadi öldür şu Dog Day'i. Evet arkadaşlar, Dog Day de öldü. Bu gülen canavarlar ölmüyor arkadaşlar ya. Evet, sanırım öldü. Evet, şimdi hepsi öldü gördüğünüz gibi. Ölmüyor ölmüyor dedim, öldüler arkadaşlar. Ama onları Dog Day öldürdü arkadaşlar. Yeni bölüme geçtik. Şimdi yeni bölümde ne yapacağız? Aa, üç tane kutu var. O üç tane kutuyu açmamız gerekiyor. Ama Catnap geldi arkadaşlar. Anahtarları veriyor. Aa. <laughs> Arkadaşlar Catnap kandırdı. Ona anahtarı vermiş gibi yaptı. Sonra kafasına bir tane vurdu. Arkadaşlar Catnap çok güçlü. Bakın hepsini uyuttu, gördünüz mü? Ağızdaki sihirli gazla. Oo, Dog Day'ı öldüremedi. Dog Day ne yapıyorsun? Catnap senin arkadaşın. Arkadaşlar Catnap illa beni canavara dönüştürün diyor ya. Ya Catnap canavara dönüşürse çok tehlikeli olur. Dog Day'i öldürdü arkadaşlar Catnap. Gördünüz mü? Öldürdü. Dog Day'i öldürdü. Hadi canı az kaldı. Among Us'lar dövün şunu. Canı çok az kaldı. Hadi şunu öldürün. Şu kilidi aç bakalım. Aa, bomba çıktı. At bombayı. Bam. Evet, bomba patladı arkadaşlar. Hadi hadi kaçın. Çok az canı kaldı arkadaşlar. Şu kadar canı kaldı Catnap'in. E kutular boş. Aa, kutunun içinden kırmızı Among Us çıktı. Arkadaşlar kırmızı Am- Among Us imposter o. Ah, hadi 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 hadi. Evet, Catnap'i öldürdü. Bak şimdi görüyor musunuz? Kendi arkadaşlarını öldürüyor arkadaşlar. Kırmızı Among Us ihanet ediyor. Imposter çünkü o. Bak kutunun içinden ne çıktı? Aa, kutunun içinden bir el çıktı. <coughs> Arkadaşlar kutunun içinden bir el çıktı. Ve kırmızı Among Us da öldü. <coughs> Evet, kazananlar Victory. <coughs> Bakalım Baldi'ye ne yapacağız arkadaşlar. Bu da korkunç öğretmen Baldi. <coughs> Evet, Among Us'lar sınıfta arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Among Us'lar sınıfta ve Baldi geldi.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Evet, Baldi şimdi onlara ders anlatıyor arkadaşlar. bir artı üç kaç eder? Tabii ki de dört eder arkadaşlar. Evet, onlara bir soru sordu. Evet, aa doğru bildikleri için bir anahtar kazandılar.
E anahtarla aa sınıftan çıkmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Aa kapı açıldı. Kaçın hadi. dört eksi üç kaç eder? Tabii ki de bir eder arkadaşlar. Siz de hemen yorumlara cevaplarını yazın arkadaşlar. Videoyu durdurun ve yorumlara cevaplarını. Hayır iki değil. Yanlış bildin. Heh. Şimdi Baldi geldi arkadaşlar. Evet, yanlış bildiği için Baldi şimdi onu dövecek. Evet, elindeki cetveliyle ona vuracak arkadaşlar. Yanlış bildikleri için. iki artı bir kaç eder? üç eder. Doğru bildik. Evet. Aa silah çıktı. Arkadaşlar doğru bilirsek oradan envanter çıkıyor bize. Aha Baldi vurdu arkadaşlar cetveliyle. Aa vurun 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 Baldi'ye vurun. Arkadaşlar yine bir soru mu çıkacak acaba? Aa bakın kapıyı açmasın diye önüne kapı koydular. Kapıyı açamıyor Baldi. Şuraya da koyun, oraya da koyun. Evet işte bu kadar. Kapıyı açamıyor Baldi. Arkadaşlar Baldi çok kızdı. Aa oradan çıkıyor. Oo inanılmaz. Hayır arkadaşlar mavi Among Us'ı yedi. Evet kalkamıyor şu anda. Yeni bir soru soracak. Aa bu nasıl bir soru arkadaşlar? Rakamlar gözükmüyor. Hayır yanlış bildik. Aa arkadaşlar Among Us'ın Among Us gördüğünüz gibi Baldi'nin cetvelini aldı. Oo Baldi hayır. Al bakalım sana. Hayır arkadaşlar sarı Among Us öldü. Yeşil Among Us'la mor Among Us kaldı. İşte bu kadar be. Evet arkadaşlar Baldi ortadan ikiye böldüler baksanıza. Aa Baldi'nin şimdi kafasını mı patlatacak? Ne yapacak? Aa kapıyı açtı. Aa şuradaki duvarı kıracak. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar Baldi canlanıyor bir dakika. Aa kırmızı Among Us geldi. Olamaz. Imposter arkadaşlar bu. Hayır. Arkadaşlar bu kırmızı Among Us var ya. Çok kötü ya. Bakalım yenebilecek mi arkadaşlar? Hayır. Baldi ağzından A attı. Arkadaşlar sizce kırmızı Among Us mı yener yoksa Baldi mi? Bence kırmızı Among Us yener. Ya bu imposter çok gıcık arkadaşlar. Hadi bakalım Baldi'nin çok az canı kaldı ve Baldi öldü. Baldi öldü arkadaşlar.
Aa bak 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 bak. Arkadaşlar şimdi kırmızı Among Us'a ne yapacaklar? Aa silah da yok. Aa hiçbir şey kalmadı e, imposter'ın. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, yakalayın onu. Evet şimdi imposter'ı öldürecekler arkadaşlar. Al bakalım, al bakalım sana, al bakalım sana. Cetvelle ve öldürdüler. Evet. Kazananlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Victory. Evet arkadaşlar bir videomun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel Catnap, Among Us animasyonlarını izledik. Daha fazla bu tarz animasyonları izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şu an etrafımda yeni videolar çıktı. Buradaki yeni videolara hemen tıklayıp izleyin arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.